Sevgili Aydınlar merhaba. Bugün Aydın'ın önde gelen firmalarından Hanedan Home'dayız. 26 Ağustos 2017 Hanedan Home'un çekilişindeyiz. Ve ayrıca size bugün Hanedan Home'un departmanlarını tanıtacağız. Buyurun içeri girelim. Değerli Aydınlar, şu anda Hanedan Home'un perde departmanındayız ve perde departmanı yöneticisi Bilal Bey ile görüşeceğiz. Size kısaca bilgiler verecek.
Ben Bilal Doğramacı. Hanedan Home'da perde ile ilgili bütün konularla ben ilgileniyorum, ben yardımcı oluyorum. Kısaca şöyle bir reyonumuzu anlatmak gerekirse biz perdede satış öncesi ve satış sonrası hizmetlerinde tamamen ücretsiz olarak müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Ve perde ile ilgili A'dan Z'ye herhangi bir ne ekstra bir ihtiyaç duyulursa hepsini karşılamaya yönelik mevcut ürünlerimiz var. Yeterli derecede ürünlerimiz var. En iyisinden en uygununa nasıl isterse her fiyatta, her fiyat çerçevesinde nasıl isterseniz ürünlerimiz var. Ve kaliteyi ucuza almak istersek, yani Aydın'daki diyebileceğim en iyi nokta.
Ne kadar güzel.
Yani Hanedan Home olarak bütün ürünlerimiz de öyledir. Ve bütün mağazalarımıza en uygun fiyatlı ürünler satmaya ve en iyisini satmaya her zaman şirket yönetimi olarak bunu gayret gösteriyoruz, dikkat ediyoruz. Mağazalarımıza bekleriz. Her konuda yardımcı oluruz. Satış öncesi ve dediğim gibi satış sonrasında yardımcı olacağız müşterilerimize. Ürün çeşitliliğimiz, mağazamızın büyüklüğü yeterince zaten yeterli.
Evet.
Güzel ürünlerimiz var. Bekleriz mağazamızı, bütün Aydın halkımızı bekleriz. Çevre illere de hizmetimiz var.
Var.
Yani il dışı da olabilir, fark etmiyor bizim için. Her türlü hizmette yardımcı olabiliriz yani.
Bu vermiş olduğunuz bilgiler için Hanedan Home müşterilerini burada çok iyi bir şekilde ağırladığınızı görüyoruz. Teşekkürler. Sevgili Aydınlar, şu anda Hanedan Home'un avize departmanındayız ve yanımızda avize departman yöneticisi Fevzi Bey var. Şimdi kısaca size bilgiler verecek. Merhaba Fevzi Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür.
Aydın'da avize çeşidimizle ve portföyümüzle, yeni avize çeşitlerimizle Aydın halkımızı daha iyi hizmet vermek için, daha iyi çeşitlerle yardımcı olmak için her türlü hizmetlerindeyiz.
Evet.
Aydın halkını bekleriz.
Çok teşekkür ederiz. Merhaba. Sevgili Aydınlar, şu anda Hanedan Home'un halı departman bölümündeyiz ve halı departman bölümünün yöneticisi Ahmet Bey yanımızda. Size kısa bilgiler verecek. Merhaba Ahmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Hanedan'da aşağı yukarı 3-4 senedir burada beraberiz. Yeni ürünlerle, tekrardan farklı markalarla, elit halılarla, modern halılarla tüm Aydın halkına hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet.
Burada şöyle söyleyeyim ben size, hani müşterilerimizin uygun fiyattan en pahalı fiyata kadar bulabileceği halılar var.
Evet.
Tekrar diğer illerdeki, bütün Ege bölgesindeki, Aydın'daki bütün müşterilerimizi hanedana bekleriz.
Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey vermiş olduğunuz bu bilgiler için. Yanımızda Hanedan Home'un Genel Müdürü Turan Bey var. Merhabalar Turan Bey. Evet. Ne demek istersiniz Hanedan Home'la ilgili? Lütfen düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Hanedan Home'la ilgili olarak öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, merhabalar.
1600 metrekare mağazamızda halı, mobilya, perde ve avize çeşitlerimizi tüm Aydın'ımıza ve yakın çevredeki il ve ilçelerimize hizmet vermekteyiz. Aydın'da toplamda 4 olmak üzere çevre illerle 12 tane şubemiz var. Burada modern, avantgard, country çok farklı tarzlarımızla değerli müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Evet.
Satış sonrası ve öncesi, keşif, ücretsiz servis, montaj tamamıyla biz bunlardan müşterilerimizi faydalandırıyoruz.
Evet.
Güler yüzlü personelimiz, ekibimiz, kadromuz, servis ekibimiz, monitörlerimizle beraber Aydın halkının hizmetindeyiz. Bekliyoruz. Ürün almadan önce bize uğramalarını tavsiye ederiz. Kaliteyi uyguna vermeyi burada bütün müşterilerimize
Prens.
ilke edindik. Hanedan kısaca Aydın'ın bir markası ve bunu bütün il ve ilçelerimizde yaşatıyoruz.
Çok teşekkür ederiz Turan Bey vermiş olduğunuz bu bilgiler için.
Rica ederiz, bekleriz.
Sevgili Aydınlılar, Hanedan Home'daki mağaza gezimizi bitirdik. Tüm departmanları size tanıttık ve şu anda Hanedan Home'un heyecanla beklenen piyangosunu çekilişini yapacağız. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hakan Şekerci'yi davet ediyorum. Hakan Bey hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sayın Hakan Bey, sizin izninizle şu anda çekiliş butonuna basacağım. Tamam beyefendi. Çekiliş butonuna basacağım ve tarihlerimizi belirleyeceğiz. Sevgili Aydınlar, Hanedan Home'una heyecanla beklenen çekilişi gerçekleşti. Şu anda tarihleri açıklıyorum. Bambi koltuk takımını Sayın Buket Cengiz kazandı. Mutfak takımı masasını Sayın Melek Memiş Ünal kazandı. 6 metrekare merino halıyı Sayın Hatice Pehlivan Uçkun kazandı. Ve Hanedan Home'dan çok şık bir avizeyi Sayın Saliha Sever kazandı.